Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pettakas videosu çekiyoruz ama gözü kapalı. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Tamam diyeyim. Tamam, hadi başlayalım. Kaydı başlattım diyeyim. Herkes hazır mı? Evet. Tabii ki. Niye hazır olmayayım? Başlayalım deyiliyor mu ki? Yaygın. Tamam. Kapattım o zaman. İnçik yapıyorum, inçik tıkladım. Herhalde, bilmiyorum. Daha inçik yapayım. Tıklamışımdır herhalde ama ikon. Ya üf. Dalmaçyalı vermişim. Sultan papağanı aldım. Bu hiç hoşlamadı ama neyse. Tekrar başlayalım. Şimdi sıra dışı diyeyim.
Ulan şerefsiz, ben sabah sana içecek almadım mı? Ben sabah sana içecek almadım mı?
Tamam.
Söyle. Aldın mı almadın mı?
Sıra dışı.
Ama iki lira, iki lira bana bak.
Sıra dışı.
yirmi liram var. iki lirayı nereden bulacağım?
Tamam, herhalde o kapattı. Ben de sıra dışılara tıklayayım.
yirmi bir T L var, bir liram yok.
Bir dakika, tekrar.
Allah'ın hesabıdır ya Rabbi.
Ya yeter. Ağlamak istiyorum. Ben ağlayacağım asıl, sen niye ağlıyorsun? Ben ineğim gitti.
İnşallah bir T L'm var. Yok sıra benim yok.
Abi çamurcunun ne alaka?
Dilara'ya silah aldılar Dilara'ya.
Çamurcu ne be? İnek daha güzel Allah'tan. Ağlamak istiyorum. Neyse kalp. Şimdi şey diyeyim. Nadir. Nadir.
Verdim sabah alırsa yirmi lira verdi bari.
Herhalde şu an o nadire bakıyor. Ben de yapayım o zaman. Kapibara ve süt kutusu verirsem ağlarım.
Söyledim o da yoktu bak. Lan bir T L verdim ha, yirmi bir T L.
Tıkladım herhalde.
Oğlum bir T L burada ha.
Açtım. Dur. Nadir. Baştan. Tamam. Baştan diyor. Video mu? Video. Video oyunu.
Tamam hadi güle güle.
Hı. Tamam, herhalde o yanlış anladı. Baştan deyince nadir anladı. O nadiri koysun, şimdi ben de yapayım. O zaman ben tıkladım herhalde. Bilmiyorum. Açtım. Yes! Güzel. <laughs> Zorunluyuz arkadaşlar, böyle çekmek falan yok. Ha, neyse attı. Ay Allah'ım, efsane ben korktum. Efsane en korktum. Hiç olmaz. Korkuyorum şimdi bak. Korkmuyorum da demiyorum. Başlayalım o zaman. Şimdi dinozor koyarsa ben alacağım. Ya Olimpis'ten arkası ne? Neyse, Olimpis'ten arkası güzeldir. Sen üzülme, benim üzülmen gerekiyor. Ben bir tane al. Bir tane daha. Hı, tamam. Ben daha, daha fazla diyor. Bu kadar kısa olmayacak tabii. Ben onunkini bir çıkartayım ilk. Abi ben burada değildim. Aldım. Alo Doğan nerede be? Hmm, Olimpis'ten kısa işte. Alo Doğan diyorum ben de. Çok güzel. Bence değerli bir şey. <laughs> Çok güzel ama burası biraz dar değil mi ya? Neyse burada yapalım. Arkamızda da gökyüzü çok güzel bence. Tekrardan yaygın. Yaygından tekrar başlayalım bence. Yaygın kötü olmuş. İki tane moda pembesi aslanımı. Şimdi yaygın diyelim tekrar. Ee, bir dakika yan yay. Yaygın. Tekrar deniliyor mu? Efsanevi. Hayır, yaygın. Öf, efsanevi diyor. Tamam. Hadi başlayalım o zaman. Tıkladım mı? Herhalde. Oha! Ay <laughs> kaydık. Bir tane daha. Bir, bir tane daha al. Tamam. Hemen herhalde tıklayacağız bir tane daha. Hadi bakalım. Tamam. Ben böyle bir şey anlamadım ya. Hı.
Kötü bir şey koyarsın. İnşallah kötü bir şey koyarım. Hı, koyduk mu? Ya hayır, ben siyah tek boynuzumu veremem. Ben de istemiyorum. Videosunda geri almak da yok. Bu kız beni duyamıyor da zaten. Sinir oldum ama bak bu sefer yaygın. Efendim ben korktum zaten. Tamam hadi o zaman. Neyse. Hı, tamam şimdi oldu. Tıkladım bir şey işte. Ne? Asıl ben vermek istemiyorum. Ben ağlayacağım. Ama illa ya efsane de güzel bir şey alacağız. Hadi bakalım şimdi sıra dışı da o bana attı zaten. Şimdi sıra dışı. Hı. O girdi herhalde bile çoktan. Ben de gittim o zaman. Açtım. Yes. Oh, ben, ben inek çok severim. Benim favorim inek. Sıra dışarıda. Bence bu da değerli benim verdiğim. Ya üzülme. Neyse. Bakamıyorum ki bile. Nadir nerede? Heh, nadir. Şuradan nadir. Bitti herhalde. Ya hayır. Hayır. <laughs> Bak solusum gitti. Bu çekiliş de ama. Neyse çekiliş petini değiştiririz. Ağlamak istiyorum. <laughs> Efsanevi. Efsanevi. Bu arada şu an efsanevi koyun. Neyse ben de geçeyim. Tıkladım herhalde. Biraz daha yapayım. Abi yeter, sen bakıyor musun kız? Bakıyor musun sen? Sinir oldum bak ha. Ama ne? Ama yeter. Cidden yeter. Bakıyorsun değil.
Ne diyeyim? Şey diyor ama ne? Ne diyor? Bir tane daha al. Tamam. Tamam. Esnafları hep bir tane daha yapıyoruz ama neyse. Hı. Korkuyorum. Ya ben bilemedim. Hmm. Vallahi bilmiyorum ben hangisi daha değerli? Biraz daha düşünelim. Bunu biraz daha yapalım. Sonra videomu bitireceğim. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.